Görüyor musunuz? Yüzümde sarkmalar dört ayda oluştu. Ve bu çenem bir şekilde geliyor. Burada yamulmalar oldu. Şu şekilde göstereyim. Ve sarkmalar başladı. üç yıl gideceğini söylemiştiniz ama eski haline dört ayda dönmeye başladı. Yani şu şekilde bakarsanız zaten buradaki toplanma hiç gitmedi. Dolgunun buraya kayması hiç gitmedi. Buradaki de hiç gitmedi. Ve yüzümde sarkmalar oluştu. Yaptırmış olduğumda bu kadardı. Daha dört ay önce yaptırdım. Şu anki haline bakar mısınız? Çenemin yamukluğunu görüyor musunuz? Şuradaki oyukluğu. Mağduriyetimi de karşılamıyorlar. Yaptığı işi de kabul etmiyorlar. Üç gün sonra dolgularının kaydı ve yazışma bu şekilde olması normal mi? iki yüz yirmi bin lira para verdim ben size. İşlemlerinin kusurlu oldukları burada da yazıyor. Ben davamın peşini bırakmayacağım. Mahkeme süreci devam edecek ve kimseyi de mağdur koymayacaklar. İnsanları kandırmayacaklar. Kayma, çenemdeki kaymalar, suratımda oluşan oyukluk ve yaptıkları ip askının düşüşü, göz altlarımdaki ödemler. dört ay. Aralık ayında suratım bu hale döndü. O süreçten sonra da zaten dava sürecimi başlattım. Kabul etmediklerinden kaynaklı dört ayda, üç yıllık vaatleri dört ayda söndü. Mağdur oldum. Maddi manevi mağdur oldum. Benim ismim Ada Mert. sekizinci ayda ben güzellik merkezinden ip askı yaptırmak için bir tavsiye doktor istedim. E, işlemi de yaptırdım. İp askı yaptırdım. Dudağımın kenarını dolgu yaptırdım. Çenemi dolgu yaptırdım. E, burnumu küçülttürmek için işlem yaptırdım. Yani bu yaptırmış olduğum ip askılar, işlemler iki yüz yirmi bin T L'yi bana mal oldu. Ve üç gün sonra yaptıkları dudak dolgum kaydı.
Ee, bir hafta sonra yüzümde e, topacık topacık lekeler oluşmaya ve e, sertlik oluşmaya başladı. Ben bu kliniğe yazdım. Dedim ki dolgularınız kaydı, suratımda sertleşmeler, sızlamalar, şunlar bunlar var dediğimde bana söyledikleri kelime yaptığımız dolgular kaymamıştır. Gelin bir daha ip askı yapalım dediler. Ben bir daha güvenip onların elinin altına yatamayacağımı söyledim. Dört ay sonra da ip askılar düştü. Mağduriyetimin giderilmesini söylememe rağmen dava açın, kabul etmiyoruz, bizim hatamız değil dediler ve ben avukatıma verdim dosyayı. Hadi benim param gitti. iki yüz yirmi bin lira ben kredi çekip de bu işlemi yaptırdım. Ben mağdur oldum. Mağduriyetim de karşılanmıyor. Bu bir bir daha iki. Kimse mağdur olmasın. Bundan kaynaklı yüksek miktarlarda paralar alıp da vaat ettiği yüzleri gerçekleştirmiyorlar. Bana yapmış oldukları ip askı bu şekildeyken resimlerim de var, videolarım da var. Yapılmadan önce, yapıldıktan sonra yazışmalarım da var. Bana e, ip askıların en aşağı iki yıl, en fazla üç yıl gideceğini söylediler. Ama e, dört ay sonra düştü. Vaat ettikleri yüzü ve günleri asla kullanmadım. Kimse de mağdur olmasın, kimse de e, kandırılmasın. Ben davamı açtım. Sonuna kadar da davamın peşinden gideceğim. Bir iki geldi, dudağımdaki dolguları gösterebilirim. Bakın dudağımın içindeki şuradaki sertli, sertliklere bir bakın. Bakın suratımdaki şuradaki topaklıkları zaten baktığınızda görürsünüz. Ve suratımın elastikliği de gitti. Yani bu şekilde yüz dört ayda bu şekilde oldu. Gözümün altları ödem topladı. Yani özgüvenim de gitti, psikolojim de gitti, işime de bakamıyorum, gücüme de bakamıyorum. Bu süreçte ödemelerimi de yapamıyorum. Ciddi anlamda sıkıntıya girdim. Kimse girmesin, kimse kandırılmasın. Kaliteliyiz, iyiyiz, böyleyiz, şöyleyiz deyip insanların mağduriyeti giderilmiyor. Aldıkları paranın da hakkını vermiyorlar.